Kahramanmaraş'ta bir hafta içerisinde 3 galerici dolandırıldı. Dolandırıcılar aynı sistemi kullanarak galerici ve otomobil sahibi olmak isteyen vatandaşı ağına çekmeye çalışıyor.
Son bir aydır yeni bir dolandırılma metodu ortaya çıktı. Kahramanmaraş'ımızda bir hafta içerisinde 3 esnafımız aynı sistemle sahtekarlar tarafından dolandırıldı.
Dolandırıcılar internet üzerinden hiç tanımadıkları araç sahiplerini arayarak onları hiç tanımadıkları bir galerici esnafına yönlendiriyor ve dolandırıcılar kendi işlerinde oluşturdukları senaryo ile esnafı bakın nasıl tuzağa çekiyor.
Sistemleri şu şekilde: İnternet üzerinden hiç tanımadıkları bir araç sahibini arayarak yine hiç tanımadıkları bir galerici esnafına yönlendiriyorlar. Kendi içlerinde bir senaryo düzenleyerek iki esnafa akrabaydı, şuydu, iki kişi birbiriyle hiç muhatap etmeden parayı kendi hesaplarına attırıyorlar. Bu senaryo zaman zaman değişiyor. Kimi zaman akrabam diyor, kimi zaman arkadaşım diyor. Hem iki kişi birbirini tanımıyor. Sadece telefondakinin yönlendirmesiyle kendi hesabına parayı çıkarttırıyor ve bu şekilde bir hafta içinde 3 esnafımızın maalesef mağdur oldu, araçları gitti.
Galericiler Dernek Başkanı Tuğran Demirciler Aksu Haber'e konuştu. Galerici esnafının daha dikkatli olması için uyarılarda bulundu.
Dikkatli olunmasını, araç alımı yapılırken para çıkardığınız zaman mutlak devir sahibinin hesabına plaka kaydı girilerek satışın yapılmasını istiyoruz. Aksi takdirde bu mağduriyetler daha da artacak. Emniyetten de bu noktada afişler de dağıtıldı, uyarılar da yapıldı değerli arkadaşlar. Lütfen daha dikkatli olalım bu hususta. Bizim bir ayrı maruzatımız var, onu da izah edelim. Biz galericiler esnafı olarak vergisini ödeyen, hatta vergi hususunda hiç kaçırma şansı olmayan esnaflarız. Herhangi bir aracı aldığımız zaman direkt onun karı üzerinden vergilerimizi ödüyoruz. Fakat herhangi bir olay karşısında bir noktaya gelindiğinde, karakol vesaire gidildiğinde galerici esnafıdır diye ilk bakışta olumsuz bir intiba insanlar üzerinde var. Bu efendim karakola da yansıyor, diğer adli birimlere de yansıyor. Arkadaşlar biz alım, satan, yapan, vergisini ödeyen esnaflarız. Lütfen bu hususta ön yargılarınızı da artık bırakın. 20 yıl önceki galericilik sistemi tamamıyla bitmiştir. Şeffaf bir sistem var, ekspertizler var, efendim kilometre sorgulamaları açık. Bu hususta rahat bir şekilde esnaftan alışveriş etmeniz, esnafa vermeniz daha sağlıklı olacaktır.